Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Mom has to be long.
Kamera sistemi kurduk ya. Dün akşam bahçemize, anneciğim bekle geliyorum.
Mom has to be long.
Dün akşam bahçemize kediler girmiş.
No, it's not.
Komşunun kedisi herhalde. Normalde burada sokaklarda kedi olmaz. Kedi girmiş. Ee, şimdi hazırlıklarımı yapacağım. Dün evi temizledim. Vallahi hiç böyle hazırlık yapmadım. Yemek falan anlamında. Sonra buradan bahçeden toplayacağım marul, maydanoz, domates falan filan, onları toplayacağım, götüreceğim orada kahvaltılık yapmak için. Onları halledeceğim.
Mom, look at the plant.
Heh, evet. Sonracığım da arkadaşlarım ee, hazırlanacağız. İki saat sonra çıkacağız inşallah kamp için. Kamp için çıkmadan önce de şu bitkileri falan bir sulamam lazım. Sulama yapmam lazım. Gelince de şu bahçeyi temizleyeceğiz. Bahçe temizliği bile. <laughs> Bayağıdır böyle sağlam bir temizlik gerektiriyordu. Neredesin? Beni unuttun demişsin. Şekerimi de alıyorum. Gencolar. Bir de çay kaşığı alayım hemen.
Çay kaşığı alıyorum. Böyle kombin şeklinde ilerleyince en azından unutmuyorsun. Şunu patlıcan salatası yapmak için alacağım yanıma. Bu da kahvaltılık olarak da durabilir zaten. Şurada maydanozlarım var arkadaşlar. Şunu patlıcan salatası için alıyorum. Şuradan da marullarımdan alacağım. Ya benim soğanlar niye büyümüyor ya artık? Soğanlar, bir de yeni soğanlar ektim yani. Büyümüyorlar. Yenileri belki çıkar, bilemiyorum da. Biberlerim de olmuş bazıları. Domateslerden çok alan olmuş. Bayağı olmuşlar onlar. Ah deli ya, ah lala. Hadi bakalım. Gel bakayım cucumber reis. Bunun sapını göremiyorum ya. Allah niye kestim be? Doğru kesmişim, tamam, sorun yok arkadaşlar. Bunu kurtarıyorum. Evet, hiç fena değil. Çok komik ya bak. Bir tanesi aynı aynı salata. Bir tanesi normal salatalık veriyor, bir tanesi böyle turşuluk gibi. Ba- bazen turşuluk, bazen normal gibi veriyor. Başka var mı? Şu an oralarda. Yok. Tamamdır. Bize bir salatalık vermediniz de. İki gücüme. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane salatalığım var. Şunları koyayım geleyim de. Bakın.
Şu salatalıklar domatesle şey biberleri çok yaramadı ama işte. Biberleri kapattılar. Bir de öyleler ki salatalık sarmaş sarmaş sar- sarıyor her yeri. Ortalığı toparladım. Bulaşık makinesine son kalanları yerleştirdim. Burada da yiyeceklerimizi falan filan ayarladım.
Jump! I hit the wood.
Bunlar da tamam.
I hit the wood. I take damage.
Son olarak kahvemizi de yaptım. Giderken kahvelerimizi bardaklarımıza koyacağız, çıkacağız.
If I hit the wood, I take damage.
Ben artık hazırlanıyorum arkadaşlar. Alim Toş, ne yapıyorsun?
Mom, when I just jump, I hit the wood.
Markete geldik. Buradan et alacağız. Bir de buz almamız lazım ya. Bu buzdolabımızı, yiyeceklerimizi soğuk tutmak için buz almamız lazım. Ee, burada Costco var. Costco'ya gittik buz almak için. Yokmuş. Şimdi başka yere gidiyoruz. Ama gitmeden önce şöyle bir etlerimize bakalım. Etimizi alalım. Çocukları da Nuriye saldım. <laughs> Çıktım gittim.
This, and I tell you what to do.
Arkadaşlar şimdi kebap aldık. Tavuk aldık. Bir de et aldık.
Tamam, başla bakalım.
Şiş de aldık. Şiş yapacağız.
What's in it?
Gel bakalım. Bir de patlıcanımı da buldum şükür. Patlıcanımı da aldım. Bir melek tuttu sözleri.
Uh,
Şu ilk burada yemiştim. Özbeklerin en meşhur tatlısı herhalde bu. Aşırı güzel. Ama şunlar da güzel. Bunları da seviyorum yani. Damak tadımız tatlı konusunda bayağı uyuşuyor.
thank you.
<laughs>
Ben bir tanesini habire ver.
Why water?
Biz yola çıktık. Hatta biraz da geldik, ilerledik.
But I can't.
Ama yol şu an şehir arasına girdik de yollar çok tır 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 tır.
I can't open. Open, open. I mean, Daddy, I
Yani
Burası neresi? Nuri?
want it.
o,
I want
Dayton mı?
o highway diye bu bir şehir ya.
water.
Başka bir şehre girdik.
Daddy, I want water.
Neresi acaba?
İsim yazıyordu orada.
Daddy, I
Ha, durun bana
Arkada çok ses
want
vereceksin.
var, o yüzden çekemiyorum arkadaşlar ya.
water.
Sen bunları ver de.
You want water?
Bunun altına müzik koyarsın aşkım.
Ama bu yağmurla devam ediyor ya. Yani yağmurdan çıkacağız belki de orada ama. Yani biz tatili kampa gidiyoruz. Yağmurda kamplamak nasıl acaba? Tentinin içinde kalmayalım yani. Tentinin açıp içine oturmak için.
Dert uçuyor.
Ha bir de o da var. Uçurma uçurma falan.
No English banana.
İşte o tentinin uçurma olayından dolayı o yere kazdığımız demirlerden daha sağlam alalım diyordum.
No English with Anna.
Bence vardı yağmurdan bakmak lazım.
Ya demirlerin üzerine taş da koyabiliriz Nuri.
No English Awesome.
Evet, küçük zaten. O yüzden taşla koysa da
Arkadaşlar eee, burası Madison diye geçiyor.
No.
Tam böyle çiftçilerin olduğu bir yer. Böyle
A
köy işte.
seyrek evler var.
uh,
Seyrek evler var. Ve tatlı yani evler.
Bence büyük büyük evet
Baksanıza göl falan da var ya, gemilerin,
Get it.
yakınlarda var büyük bir göl.
küçük gemicikler falan var şeylerde, evlerin kenarlarında hep.
İnsanlar bilmem var.
Burası ne ki acaba? Kilise. Çatısız kilise. Aa, bakın şurada eski bir kilise var. Şurası eski bir kilise. Biraz böyle Amişler köylerini anımsattı bana da ama Amişler değil yani. Teknoloji ürünler, şeyler bir sürü var. Onların olduğu yerlerde hiç olmuyor onlar.
Bizimkiler vardılar mı biz mi onlara yaklaşıyoruz? Teliyle de
Bunlar da korku filmlerindeki mısır tarlaları arkadaşlar.
Is this small? Is my hand small? It's big.
Bizimkiler nasıl eğleniyorlar.
Big? Yeah. Yeah. Big. My hand it is big. I had it.
Aydın asla küçük olduğunu kabul etmiyor. Eli bile küçük mü diyor, elim diyor hayır diyor da. <laughs> Büyük elim diyor. Yani onu bile kabul etmiyor. Benim oğlum her zaman büyük olma derdinde. <laughs>
That's my baby.
Alim de aynı.
He?
Oyun, o, alim de aynı.
My baby.
Oyun oynamak için hani böyle Minecraft diyorum, daha sekiz yaşında olmadın.
That's my baby. I'm.
O yüzden adam bazen bile bunu yesem sekiz yaş
That's my baby.
Ya kız yaşında olacak mı?
olacak.
Evet, onu da diyor bazen ya. Bir de sekiz yaşına varmak istiyor benim oğlum. Alimin öyle bir hedefi var. sekiz yaşında olmak istiyor.
Ama oyun, oyun oynayacak.
Çünkü oyunlar falan, tablet, telefon falan bir şey vermiyoruz ya. sekiz yaş bariyerleri var onların da çoğunda zaten. Hep biz de o yüzden sekiz yaş, sekiz yaş dediğimiz için çocuk sekiz yaşını bekliyor dört gözle. <laughs>
Evet, sekiz yaş.
I
Nintendo geçen bir Nintendo'muz vardı. Aldık aldık bir ay oynadı sonra kaldırdık. Yani o zaman daha yeni gelmiştik yani halim çok küçüktü. Sonra işte kaldırdık, iki yıldır hiç yok Nintendo. Dedik ki hadi bu ay- bu yaz Nintendo'yu verelim. Verdik, on gün sonra Nintendo bozdu. <laughs> Çocuk on gün bile oynayamadı.
Hı, O, o tapta, o tapta götürüyor.
Tatile gittiğimizde hot tub'un içine sokmuş. Nintendo bozuldu. Tamire gönderdik, yapamadılar. Öyle Nintendo'muz da yok, tabletimiz de telefonumuz da yok hiçbiri.
Nerede kaldık ya?
Ama televizyon izliyorlar.
Tablete de, tablete de sağ olsun Aydın Efendi üzerine zıplaya zıplaya.
I was setting on car.
Öyle kırdı.
O tablet de onların değildi yani.
I was
Babasının tabletiydi.
Evet, hatırladım tabii.
car.
Kendi o Nuri iş tabletiydi. O kendi şey yapıyordu. Yani kendi işini gücünü yapıyordu ama onu da bozdular yani. Bir de o değil, Aydın tableti oynayamıyordu zaten. O tableti şey koltukla yere arasına koymuş, üzerine zıplamış, öyle kırmış yani. Hani oynarken falan bir şey yapsa anlayacağım, oynayamıyordu bile.
Zaten onu öyle oyun oynuyor. Oynama şekli öyle işte.
No, no, no,
Yani böyle reality bir oynamayı, gerçek bir oynamayı.
Çok komik ya. Yani nereden gördü onu? Niye böyle bir şey yapıyordu?
Four.
Bunlar kasabalar yani böyle.
I did it! Yeah, bravo. Bravo!
Eski yani burası.
He?
Eski yani.
Evet evet eski bir yerleşim. Yani biraz farklı bir yer.
I go, and that's why it's easy for me. I go, and that's why it's easy for me. This one.
Marketin adı bile şeyin kıyafet dükkanının adı bile Farm Market. O kadar çok farm var.
Uh, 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 uh,
<laughs>
Hmm.
uh, uh, uh,
Hmm.
Bütün olaylar farm üzerine dönüyor.
uh, uh, uh. Yeah, you get.
Sevimli bir kasaba ama yani.
Downtown
Tam Amerikan kasabası yani. Böyle sevimli küçük.
My foot is long.
bin dokuz yüz sıfır üç.
B. What the?
Bakın böyle hayvancılık üzere her şey.
A dream. Oh my gosh. We were getting so close.
Buradaki tesisler.
Yeah. Where are we going, Daddy?
Burada domuz yazıyor. Domuz çiftliği herhalde burası da.
Where are we going, Daddy?
Şurası. Arkada şeydi.
We are going to a campsite.
Büyükbaş çiftliği şeydi hayvanların olduğu yer.
To camp.
Yes, campsite! But Daddy, you bring my phone. I will need it. So I can use. We will play Minecraft. Okay, we'll chop that tree.
Uh, I don't know. I cannot get see Minecraft.
We will do like we will we will do like this.
This is big forest. You cannot chop trees here.
We will. The ice cream. I'm not saying.
Take your mobile
The ice cream.
Arkadaşlar geldik kamp yerimize. Arkadaşlarımız gelmiş kurmuşlar kamp çadırlarını ama biraz yerler ıslak, yağmurlu. Tam anlamıyla zorlu koşullar. Şimdi biz kamp yerlerinden e, randevu alıyoruz. Konuşuyoruz şeyle e, rezervasyon <laughs> yaptırmak için. Burası elektrikli kamp yeri. Elektrik var şurada, göstereyim size. Şöyle göstereyim bir dakika. Şurada bakın elektrik var. Suyumuz da var da su burada değil herhalde. Suyun nerede olduğunu çözemedim.
Sonra işte e, elektriğimiz var.
Oh, hey, guys! Hey, guys, you press R to get off the leash.
Su, su da yakında olması gerekiyor. Elektrik su var falan diye şey yapmıştı. Neyse.
Hey, guys!
Sonrasında işte arkadaşlar e, bir bir yer var. Orada elektrik su hiçbir şey yok. Tuvalet, banyo falan hiçbir şey yok. Burada tuvalet, banyo falan da var. E, orada hiçbir şey yok mu dedik. <laughs> Kadın diyor ki bize vahşi hayvanlar gibi yaşayacaksınız iki gün diyor. <laughs> Orada eğer ki olursa. Burada gene var yani.
You better press the A.
Neyse. Ama bizim daha önce gittiğimiz man şey yeri, kamp yeri daha güzeldi. Ve burası çok popüler bir yer. Böyle olmasına çok şaşırdım. Çok kalabalık. Her yer, herkes dip dibe.
Mom, I'm going to go to the bathroom.
He?
One, one.
Di ŋmanila sunsuuni maa gba stretching, but it's fine, yeah.
Five,
Since bed ni ku yɛn beni, uh-huh, yeah. I can well pull it down.
Yeah, yeah, just put. Uh-uh.
Kaç ayakkabılarla girme kızım.
It's okay. Come on. Share So can go find share after.
Shɛli na be nyaanga. Eh,
Mm-hmm. There you go. I think uh, it's uh, gonna we're gonna turn it one eighty.
eh,
All right, this way. Let me see first. It's showing you.
Yan kam niŋ
Uh, no, no, it's okay. It's okay.
din kuli chaŋ shɛm maa pala
Yeah, yeah. How is not smart.
that we need to pull it back.
It's okay, not that. Let me put this way. Okay. Ah,
Di bi niŋ bo.
so far it's okay. I'll take care of it.
Çadırımızı kurduk. Hafiften yağmurumuz da çiseliyor. Bakın şurada elektriğimiz. Hemen size göstereyim. Şurada yatağımız. Eşyalarımızı da şuraya koydum şimdilik. Şurada hamak. Hamağı inşallah e, asacağım onu da. Şurada da salatamızı yaptım. Şimdi birazdan şu şişlere de e, kebap almıştım. O kebapları dizeceğim. Bunu yapacağım. Bir yandan da çekirdek çitliyorum. Açlıktan çekirdeğe vurdum var ya, o kadar. <laughs> Çok acıktım. Bakın çayımız falan her şeyimizi aldık. Nuri şimdi markete gitti. Marketten lavaş unutmuşuz. Sadece lavaş alıp gelecek. Bir yandan da ateşi yakıyoruz. Öyle. Ellerimi yıkadım geldim. Şurada ileride çeşme var. Çeşmenin yanında da oyun parkı. Arkadaşım çocukların yanında duruyor. Yoksa çocukları göndermezdim yani. Çok korktum ya. Son zamanlarda böyle çok çocuk kaçırılma haberleri var. Biraz geriliyorum o yüzden.
Şu o kadar güzel ki yani. Adana Urfa yanında halt etmiş. Öyle. Adanalılar ağlıyor şu anda. Fatma, Fatma bu nasıl bir şekil vermek diyor. Yapma. Bizi kebaptan soğuttun diyor. Yine fena yapmamışım ya. Şöyle uzaktan kötü gözükmedi. Yakından belki daha kötü. Şöyle biraz benziyor gibi. Aa! Ne oldu benim küçük tatlı bebek?
I look quickly. <sighs>
Çok mu hızlı geldin?
Yeah, I got it.
Hadi gel ellerini yıkamaya gidelim, olur mu?
Oy. She made me wash it.
Sen yıkadın mı ellerini?
No, she made me wash.
Tamam. Tamam.
Make me wash.
Why would you want to cook dirt?
Şimdi bak baban ne yapıyor Aydın?
No, I mean, what happened if you cook dirt?
It will become more dirt.
Patlıcanlarımızı pişiriyoruz arkadaşlar.
Allah Allah.
Evet, salatalarımızı hazırladık arkadaşlar. Bakın salatalarımız hazır. Etlerimiz de pişmek üzere, çok az kaldı.
You wanna walk?
Mangal Men Nuri ayarlıyor şimdi. Tavukların baharatını attık. Az baharatlı benim usul biraz. Ben çok baharatlı değil de böyle sadece tuz, kekik seviyorum. Bir de pul biber olsa iyidir de.
Ya ben baharatlı istiyorum. Sen böyle bu ben, bu mangalmenin işidir. Usta mangalmen bol baharatlayacak, ondan sonra buraya koyacak. Fatoş Hanım ateş üstünde baharatlıyor yani.
Ben öyle yapıyorum. Böyle yürüyüşe çıktık.
You are not.
Benim oğlum diyor ki you are tut in my hand.
Ama ben give me this one man. I don't want to sit in it.
Tut. Türkçe ing takısı getiriyor ona. <laughs> Öyle yani.
You have to my hand.
Lütfen lütfen.
Evet. Arkadaşlar kamp yerimiz böyle. Karanlık oldu artık. Öyle yürüyüş yapıyoruz. Çocukları bir son bir yoralım. Sonra onları uyutacağız. Bizim de şeyimiz var. Kanepe var. Kanepeyi açacağız. Orada film izleriz. Arkadaşlarla otururuz. Öyle. Değil mi Aydın? Uykun geldi mi Aydın?
No.
Gelmedi mi? Hmm.
It's getting dark.
Hmm. Arkadaşlar.
Aa, televizyon da burada.
Şimdi. Aa, çok iyi ya. Bakın televizyon yapmışlar.
E kim izliyor? Aa, karşıda.
Biz de istiyorduk ya. Ya diğer tarafa yansıdı.
Ne?
Baksanıza arkadaşlar. Tele şey yapmışlar. Televizyon yapmışlar kendilerine. Şu an parkta çocuk mu var, bana mı öyle geldi?
İki, iki tarafta yansıtıyor. İki tarafta yansıtıyor, fark ettin mi?
Evet. Çok iyi ya. Biz de yapabiliriz aşkım. Diğer arabayı alınca yapabiliriz yani biz de.
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Şuraya göster. Çok mu?
Evet, çöp. Şimdi çöpümüzü aldık, gidiyoruz. Ben de yüz bakım ürünlerimi aldım. Şöyle havlumu aldım. Gideceğim, yüzümü gözümü yıkayacağım. Kremlerimi süreceğim, <laughs> yatacağım. Nuri'yi de yanında sürüklüyorum.
Su, su nerede?
Aşkım suyunda. Nuri de yanında sürüklüyorum. Gece karanlık ve korkunç.
Görünüyor muyum ya?
Görünüyorsun aşkım, flash var, merak etme. Ay gibi parlıyorsun kocişkom.
Ne?
Bakımımı yaptım, gidiyorum arkadaşlar. Hoppa. Nuri'm gitti mi, ne yaptı? Aha, kocam da burada beni bekliyor. Çok bekledin mi Nuri'm?
Kız ne yapıyorsun orada ya? Banyo mu yıkıyorsun, çamaşır?
<laughs> Çıktım.